Bugün hassas iniş yarışmasına katılacak uçaklar ve üniversiteler, üniversitenin pilotları, uçakları hepsi buradalar. Bakın burada üç tane büyük bayrağın arasında bir Azerbaycan bayrağı var. Görüyor musunuz? O niye orada olduğunu tahmin edebiliyor musunuz? Antalya Bilim Üniversitesi'nde bugün yarışmaya katılan öğrencilerden birisi Azerbaycan kökenli.
Çok sağ olun. Başarılar dileriz arkadaşlar. Atılım var galiba.
Atılımla devam edelim. İki tane yarış.
Ama aynı zamanda Karatay Üniversitesi'nden gelen Karatay Üniversitemiz Pilotaj Bölümüyle burada, Selçuk Üniversitemiz buradalar. Çok teşekkür ederiz. Ayaklarına sağlık. Atılım Üniversitesi buradalar. Hepsine toplu bir alkış lütfen.
Evet arkadaşlar, bugün günlerden hassas iniş yarışması. Antalya Bilim Üniversitesi'nin organize ettiği, Türkiye'deki pilotaj bölümü olan üniversitelerin davet edildiği hassas iniş yarışması yapılacak bugün. Uçaklar bu görmüş olduğumuz piste tekerleklerini koymaya çalışacaklar. Ama pistin neresine? Bakın gösteriyorum. İşte şu kalın çizgi var ya. Bu kalın çizgiye tekerini koyan uçak tam puan almış olacak. Ama bu çizginin ilerisine veya gerisine tekerleğini koyan uçaklar ise maalesef e, uzaklaştıkça bu kalın çizgiden puan düşecek. Ve buna göre sıralamaya göre en becerikli, en yetenekli, en hassas iniş yapan pilotu tespit edecekler. Daha sonra e, şimdi hazırlıklar yapılıyor. Pilotlar briefing'e girdiler. Oradan da birkaç kare almak istiyorum ve daha sonra yarışları beraber takip edeceğiz. Çok kısa.
Evet, şimdi gelen yarışmacı Aysun Mamedova. Evet, yanlış duymadınız. Azerbaycanlı kız öğrencimiz, kız yarışmacımız, kız pilotumuz. Evet, ilk inişi çok güzeldi ama bu biraz kısa oldu.